Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Toy Box açacağız. Serisi gelecek demiştim. Özellikle yeşil, pembe veya kırmızı renkleri seçtim. İlk olarak yeşilden başlamak istiyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Benim yorumlarımı ben açmayacağım. O yüzden yani yorum atamayacaksınız. Şimdi açıyorum, açamadım. Şimdi bozmayarak açmak istiyorum. Çünkü içine geri sokabilirim belki de. Ama mecbur şuradan şöyle yapacağım. Tamam. Çıkmıyor ya. Mecbur. Tamam. Bunu yapacaktım. Toylayla tabii ki de toka. Taco yani. Taka. Taco ve toyla. Açtık. Üf. En beğenmediğim şey çıkmasına ne dersiniz? Heh, çıktı. Fırladı. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim şey bu arada bu benim. Nefret ederim. Çok kötü. Ve çok kötü bir kokusu var. Şimdi o zaman paketine geri koyuyorum. Tamam. Şimdi pembeyi açalım. Kırmızıyı bilerek en sona bırakıyorum. Çünkü kırmızıyı en sona bırakmak, yani kırmızı yılbaşında uğurlu renk olduğu için onu şeye bıraktım. Roti ile odakla, bir dakika odaklamada. Roti ile yine toyla çıktı. Allah'ım bu toyla bugün benim peşimi bırakmayacak galiba. Ne geldi? Ayna. Ayna geldi. <gasps> Hem de erkeklisinden. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada biliyorum, bilmeyenler için söyleyeyim. Bunda şöyle bir şey var. Bunun önünde koruma kalkanı var. Koruma kalkanını çıkartacağım. Koruma ekranı gibi bir şey var işte. Bir dakika, ben bunu çıkartıp bir geleceğim. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Baya güzel.
Bir şey. Tamam. Bunu özellikle kullanacağım. Şimdi uğurlu uğurlu olanımıza geldik. Bu arada yine Toy'la çıkarsa bu... Bu sefer bu şey çıktı. Toy Boy çıktı. Ne geldi? Üf, günlerdir aynı şey çıkıyor. Bıktım artık. Dün de aynı şey çıktı. İnanır mısınız? Ya bileğime olmuyor arkadaşlar. Ama en güzeli aynaydı. Bir dakika, kamera düştü arkadaşlar. <laughs> Kamera çok fena düştü. Şöyle şunu çıkartamadım. Evet, videomuz bu kadardı. Çıkanlar dediğim gibi suluk gibi bir şey. Ayna ve bileklik çıktı. O zaman görüşürüz.